Avrupa Birliği ile gerekirse yolları ayırabiliriz.
A B D ziyareti öncesi soruları cevaplayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO'ya girebilme sürecinde Türkiye'nin vetosuna takılan İsveç'le ilgili değerlendirmede bulundu.
Öncelikle İsveç üzerine düşen görevi yerine getirmesi lazım. Peki şu anda İsveç üzerine düşen görevi yerine getiriyor mu? Bize ikide bir şunu söylüyorlar. İşte yasa hazırladılar. Yasayı hazırlamak yetmez. Yasayı uygulamak gerekir. Şu anda İsveç ister anayasa, ister yasa ne değişikliği yaparsa yapsın. Ama kalkıp da teröristleri İsveç polisinin koruması altında gösteriye sevk ediyorlarsa bu ne demektir? Ha, bunlar görevini yerine getirmiyor demektir.
Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raporuna yönelik gelen soruyu da cevaplayan Erdoğan, Avrupa Birliği ile gerekirse yolları ayırabiliriz şeklinde konuştu.
Avrupa Birliği Türkiye'den kopmanın gayreti içerisinde. Avrupa Birliği'nin Türkiye'den kopuş hamlelerini yaptığı bu dönem içerisinde biz de bu gelişmeler karşısında değerlendirmelerimizi yaparız ve bu değerlendirmelerden sonra da Avrupa Birliği ile gerekirse yolları ayırabiliriz.
Erdoğan on dokuz Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünyaya mesaj verecek.
Ülkelerimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum.